Benzin istasyonu gibi City Wall yapmışlar ya.
Just for the day use, yeah. Really? Şimdi diyor ki rezervasyon yaptırmanız gerekiyor normalde gereken. Birazcık geç gelsek muhtemelen giremeyecektik.
Şu an rezervasyonsuz girdik ama değil mi?
Şu an rezervasyon yapmış olduk gibi bir şey.
İyi, çok hastası olursak bir dahaki sefere gelirken bakarız.
Aynen. Ama şey hani Covid'den mi dedim, şey dedi, hani construction var dedi.
İnşaat var ya.
Bu sticker'ı da arabanın önüne yapıştıracağız.
Şu sağ tarafa yapıştır işte ya. Şuraya. Maske takmaktan nefret ediyorum ya.
on dolar kârda mıyız?
Zaten zarardayız. Zararımızdan on dolar azalttık sadece. Almayız herhalde değil mi? Bir daha alır mıyız? Almayız.
Bir daha almayız. Kampçı bana gelmedi buranın sivrisinekleri çünkü bana çok saldırıyorlar. Bir kere girdik kamp yapmaya. Tam yüz kere soktu iki dakika içinde bacağımı. Sivrisinek saldırısı. Biz de salak gibi yağmurda çıktığımız için yuvalarına mı bastım ne yaptıysam. Hocam Bey de bu kamp hayallerinden vazgeçti.
Yapacak bir şey yok. Hayat müşterek. M- muhtemelen şuradan girdik. Bakayım. Günübirlikler arabayı nereye koyuyor? Şurada yazıyor mu bizim koyacağımızı?
Bir tane istediğin yere koyuyorsun, kamp yerine koymuyorsun sadece. Her yere girebiliyorsun.
Ha, şuraya falan koyamıyoruz sadece.
Evet.
Şu numaralı olanlara.
Evet. O numaralılar şeyler, kamp alanı.
Geldik, arabayı park ettik.
Dün yine Woodlands'dayken kayık mı? Kayık mı deniyor?
Kayak İngilizcesi. Kano, bot, her neyse.
Neyse öyle bir şey kiralamak istedik ama kıyafetimiz uygun değildi. Bugün de burada gördük. Furkan aşırı özeniyor şu anda. Ben ölürüm diye korkuyorum. Nasıl olduğundan bahsedeyim. Başında bir tane adam yok değil mi?
Aynen. İnternetten girip ayarlıyorsun. Sana bir numara veriyorlar. Onu giriyorsun. Oradan alıyorsun, geri götürüyorsun filan. Eziyetli yani.
Şurada yazıyor bilgileri nasıl yapıldığı. Şu web sitesine giriyorsun. Saatlik on sekiz dolar. G P S taktık diyorlar. Takip ediyorlar sizi.
Şurayı çok beğendim. Bak şurada boş bir iki şey var. Piknik masası var. Oraya çökebiliriz. Sonra karar vereceğiz.
Biz yine sandalyemizi almadık değil mi?
Sandalye almaya gerek yok. Her yer sandalye. Evet, bu Teksas'taki state parklara girmek için bir böyle bir kart var. Senelik yetmiş dolar. Biz aldık bunu geçen sene, pek <laughs> kullanmadık ama sanırım bir daha almayız ama bu sefer bununla girdik yani. yedi kere girsen karşılıyor. Biz üç ya da dört kere girdik. bir iki ay vardı olmasını kabaca. Tam olarak şuradayız. Karşı taraftaki görünen burun kabaca şurası.
Buradan hikingimize başlıyoruz.
Duck Pond'un etrafından dolanıp Frog Pond'un etrafından dönüp beş mil falan. Yani yedi sekiz kilo. Çok bir şey değil.
Başlangıç.
Evet. Çok kaybolunacak bir yerde sayılmaz. O girdiğimiz registration yerine kadar, ilk kapıya kadar.
Okey. Neyse ki hiçbir yer eğimli değil. Hiç bana gelemez yani. Texas'ın hem sevdiğim hem sevmediğim yanlarından biri diyebilir miyiz hayatım?
Yazın sen perişan olacaksın. Yazın gideceğimiz yerler düşününce. Sürekli bir şeyler hareket ediyor ya sağdan soldan.
Sincaplar. Furkan'ı önden yolluyorum ki örümcek ağı falan varsa delsin diye.
Evet, şu an ben çünkü.
Hayır, ben daha çok bağırırım. Millet bir şey var zanneder.
Bak milletin kafasına inmesin diye şunu kesmişler, görüyor musun? Böyle devrilince.
Bak ne diyor. on beş dakikalık yapacaksan diyor. Dur bir dakika, elini kaldır. Korkma, korkma. Korkma.
Korktum.
on beş dakikan varsa diyor burayı yap diyor. Yarım saatin varsa öyle yapacağız. Gücün kalırsa şuradan geniş dolanırsın. Ben daha ne çile dertlere yolcuyum. Çile benim, hayat senin, senin olsun.
Okey, ilacımızı sürdük. Böcük. Suyumuzu da alıyoruz. Kahvemizi alıyoruz. Yola devam. Nereye gidiyoruz? Neredeyiz?
Asıl şey o bir tane loop var ufak. Onu tamamladık. Yani bu güya yazılı loop. Bu yazılı loop'un sonu. Ondan sonra yazı mazı yok. Dümdüz gidiyor.
Hadi bakalım. Kendimize geldik ya. Maalesef ana yürüme yolu çamur olduğu için böyle bir yerden geçmek zorundayız. Eğile kalka. Ne kadar bayıldığımı biliyorsunuz. Ah, şu an ölüyorum ya. Bakan Kızılcahamam'da da bir kere akbabanın peşine düşmüştü. Dağlara, tepelere tırmanıyor. Bulamamıştı. Şimdi istemediği kadar akbaba var.
Burası Fangorn Ormanı ya.
Buradan yürüyorduk. Karşımıza gerçek insan yolu çıktı. The Full Sea Trail.
Bu bizim geldiğimiz.
Ben çok mutlu oldum.
Bütün yolu böyle yaptılarmış ya.
Aşırı doğal ortamlarda bulunmayı tercih etmiyorum. Olur mu?
Doğada, doğada seni sevmeyi tercih.
Şu an nasıl iyi hissediyorum sana anlatamam.
Sen oradan iyi geçtin ha. O aradan ses etmedin de.
Sesimi çıkarmadım. <laughs> Sustum.
Ne gördün?
Bir şey görmedim. Seyrettim.
Ha, bir şey gösteriyorsun sandım. Wild Plum Creek. Creek dere mi oluyor?
Dere. Bunun küçüğüne de yok. Çay büyüklük dere.
Dere en küçüğü herhalde.
En küçüğü yok mu?
Var galiba da ben bilmiyorum. Şu yol beni çok mutlu etti. Gerçek.
Evet.
Bir yol ayrımına geldik.
Tamam, Duck Pond şurası ya. Şurası da bir yılan yuvası.
Hı.
Burada hep eşek arıları yuvası.
Tövbe estağfurullah. Biraz kaybolduk. Şu an yolumuzu bulduk mu?
Evet.
Burası da küçücük bir piknik alanı. Ne girmiş ayağına?
Diken gibi bir şey. Ama o duyduğum ses vallahi Bald Eagle sesiydi. Çığlık gibi bir ses vardı ya.
Try a night hike. No thank you desem. Gece gelir misin sen buraya?
Gelirim de tek başıma gelmem. Zorunda kalmadım sürece. Zorunda çünkü kötü.
Şimdi Pinewood'a girdik. Trinity'den devam ediyoruz, değil mi?
Aynen öyle.
Kolay yola mı giriyoruz şimdi?
Hepsi kolay canım.
Evet, hepsi dümdüz çünkü. Yani herkesin yürüyebileceği yollar hani. Anneanneme getirsem o da yürür yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi tekrar gölün yanına gideceğiz. Orada takılırız biraz diye düşündük. İyi geldi ama biliyor musun? Hissediyorum yürüdüğümü yani.
Hı hı.
Trail bitti. Şu yukarı çıkacağız. Evet, burası sallanıyor. <laughs> Ben biraz korktum.
Can veriyorduk az önce.
Ya aman ne olacak? Bizde mi çökecek yıllardır, yıllar önce yapılmış şey? Hafif sallanıyor, bir şey yok.
Burası da gift shop. Kapalı sanırım. Caution diyor.
Ya construction dediği bu işte ya.
Ha. Maalesef iskeleye çıkamıyoruz.
Her şeyde kapalı.
Gift shop'a da giremiyoruz. Buraları yapıyorlar, yeniliyorlar. Evet, güzel yürüyor işte. on üzerinden kaç veriyorsun?
yedi.
yedi iyidir.
yedi yüksek.
Hı hı.
Biraz daha suların böyle içinden geçen bir rotası olsaydı.
Kesinlikle katılıyorum ben de hani.
Biraz kuru bir rota olmuş.
Hı hı. Ama bu kısımları güzel tabii. Tatmin ediyor yani. Houston'a bir buçuk saat uzaklıkta burası.
Bu en büyük çene basıncı bu hayvanda var, biliyorsun değil mi?
Öyle mi? Snapper. Geçen gün eve wasp girmiş. Şu kırmızı arılar. Yemek yapıyordum şeyde. Bizim tavanlar yüksek evin. Böyle köşede takılıyor yüksekte. Bizde de wasp sprey vardı. Bayağı uzağa fışkırtabiliyor. Hurra diye girdi. Öyle mi yaptın?
Evet.
Meksika kolalarını aldım. Şimdi piknik zamanı. Kayıklar da kiralanmaya başladı yani. Alıyor insanlar. Burada da renkli renkli sörf tahtaları falan da var.
İçine acımıyorlar ya. Bayağı koyuyor.
Bildiğin menemen. Patatesli.
Alkol malkol içen var mı diye bakıyor değil mi?
Ona bakıyor. Herkes güvenli mi? Yani Hacettepe'de okumuş biri olarak güvenlikçilere <laughs> sürekli gelip hayırdır gençler, ne olursa olsun gelip hayırdır yani. Belli bir saati geçtiyse.
Gençler alkol var mı? Doğru.
Ha. Bana youngsters diye geldiğini düşünsene. <laughs> Okay, şimdi State Park'tan çıktık. Daha uzun bir yol var. Böyle direkt gölün üzerinden geçen, daha önce de geçmiştik, bayılmıştık. Şimdi oradan geçeceğiz. Ondan sonra eve gideriz sanırım.
Ondan sonra gidiyoruz. Sonra iş güç.
İş güç. Yine çalışıyor muyuz bugün?
Bugün yine çalışıyoruz.
Haftanın yedi günü. Sekmiyor. Somebody has to pay for this car, right?
Yeah. And rent. And grocery.
And everything else. Neyse, burası bayağı bir kalabalıklaştı zaten. Şu an öğlen.
Direkt başımızı alıp gidebiliyoruz değil mi? Burada bir şey vermeyeceğiz.
Evet. Yok, çıkıp gidebiliyoruz.
Benim beklediğim kadar iyi çıkmadı. Diğer State Park, Martin Dice Junior State Park'a giderken beklentim çok düşüktü. O State Park aştı beklenti. Ama bu biraz daha büyük bekliyordum. Bana biraz ufak geldi. Ama sonuçta State Park eksperi de değiliz yani. <laughs> O kadar da bilemiyorum.
Haftaya mı? Ben bilmiyorum olur mu ama Brazos Bend'inkini çok seviyoruz. Güney Houston'da, Sugarland'e yakın bir yerde.
Oranın trail'i de güzeldi.
Oranınki çok güzel. Bir de şeyler geziyor orada.
Timsah.
Timsahlar, onları izliyorsun.
Çok timsah var. En az otuz kırk tane görmüştük geçen gittiğimizde.
Aynen. Evet ama yakından işte üç dört tane.
Yakın, yani çok bir metre, iki metreye kadar olan yerde üç dört tane gördük. Ama hani toplam spot ettiğimiz otuz vardır. O hani gölün kenarı olduğu için git gel orada biraz daha böyle bir yuvarlak bir rota çizebiliyorsun. Bilmiyorum, belki benim günümde değildi. Hani güzel park ama bakınca böyle berrak dibi gözüken çamurlu biraz.
Evet ama uzaktan mavi hani.
Yani uzaktan mavi de çamurlu yani şey değil hani böyle berrak bir göl olsa o çok daha hoş bir şey verir ama.
Burada bayou'ları sürekli görüyoruz ya. Bizim kaçıncı state parkımız?
üç mü?
Bir de şey Galveston'a gittik.
dört.
En küçüğü orasıydı.
Evet, dördüncü state parkımız.
Kamp da yapmıştık. O indirim mi olmuştu?
İndirim oluyor onda, evet.
Neyse çok da önemli değil yani. Bize göre olmadığını, Costco üyeliği ve State Park Pass'ın bize göre çok da olmadığını görmüş olduk. <laughs> Ot yakın.
Bizim çiftlikte de bizim çiftlikte de yakardık. Bunlar da yakar.
Ot yakınca Türkiye mi oluyor?
Anız yangını.
Ay kokusu geldi. Şunlar iyiymiş.
Bayağı iyiymiş burası.
Var böyle gölün kenarında baktım da işte butik oteller, lake house'lar falan var, kalınabilecek birkaç tane restoran var ama böyle çok özenmemişler yani sonuçta Austin'de mesela Oasis vardı ya, onun Lake Travis, ona bayağı bir özenmişlerdi.
Hı hı. Burası bayağı turistik ama ya burası.
Hı hı. İşte.
Ama yani her on arabadan üçünün Toyota Sienna olması da çok enteresan. Yani tam demek ki State, State, yo, State Park kafasında olanların kafasındaki o, o kafanın arabası demek ki Sienna.
Bence dikkatini çekiyor da olabilir.
Biz iki kişi olduğumuz için üçüncü sırayı almayı kafada mantık zeminine oturtturamadık ama
Yani şu an ihtiyacımız yok. Bir de biz biraz daha böyle hem dört çeker olsun hem de şehir arabası olsun diye.
sanırım tam o buydu yani. Ta, kafamızdaki şeyin cevabı buydu. RAV dört alacaktık. Uzun süre onu düşündük de RAV dört bildiğin hoplaya zıplaya titreye.
Sağa dönün diyordu ama.
Sağa mı dön diyorum. Ben buraya dönmek istedim ya.
Peki.
RAV dört alacaktık yani ama çok titreye hoplaya gidiyor yani şeyin süspansiyon sistemi biraz daha böyle pick-up kamyon gibi. Bu çok daha yumuşak gidiyor.
Hı hı.
Girmeyelim. Teksas'taki en büyük korku milletin arazisine yanlışlıkla girmek.
RAV dördü de sürdük, bunu da sürdük, bunu beğendik. Çok daha sessiz. Hem daha yeni bir teknolojisi var şey için, dört çeker teknolojisi olarak. Süspansiyon sistemi daha iyi. Yalıtımını daha iyi yapmışlar. Bagaj alanı biraz daha dar, biraz daha sığ ama bizi çok ilgilendiren bir şey değil daha.
Tamamen ayrı bir yerden götürtüyor şimdi.
Sen yine aç istediğin yerden. Neyse, özetle. Yani RAV dördün yap, yaptığı şeylerle bizim istediğimiz şeyler tam uymadı yani. O mesela biraz daha off-road'a yönelik. Hani altı biraz daha geniş filan feşmekan ama biz hayatımızda kaç kere şeyden, pavement'tan çıktık yani. Onun dışında bunun tipi daha güzel. İçi biraz daha geniş. Bagajı dar ama önü geniş yani şey şoför mahalli falan daha geniş öyle.
Koltukları soğuyor.
Ya onunkinde de şeydi, soğutmalı, ısıtmalı koltuk vardı da. Bir de mesela o iki bin on dokuzda çıktı. Bir iki sene sonra yenilenecek tekrar, bir revize edilecek model. Bu daha iki bin yirmi birde ilk kasası.
Atların önünden geçtik. <laughs> Onları da çektim bir yandan.
Evet. Kabaca alma niyetimiz, sebebimiz buydu. Zaten Toyota istiyorduk hani
Başka bir opsiyon yoktu onun için.
uzun ömürlü olsun. Yani de sadece Toyota vardı kafada. Toyota'nın da Highlander'ı yedi koltuk. Şey üç sıra. Daha yani üç tane çocuğum bile olsa ben üçüncü sırayı almayı düşünmem. Niye millet onu yapıyor bilmiyorum. Bir de Kia'nın yeni bir arabası çıkmıştı, Telluride diye. Onu da çok tutmadık çünkü o şey değil, hibrit değil. Yani o yirmi beş milde bir galon benzin yakıyor. Bu kırk milde bir galon benzin yakıyor. Yani müthiş fark var arada. Bu gibi sebeplerden dolayı bunu aldık.